Orta Çağ'da insanlar sıklıkla alkol tüketirdi. Herhangi bir etkinlikte, ister bir düğün, bir cenaze, bir iş görüşmesi veya bir çıraklık tamamlama olsun, gerçekten bir bahane gerekmiyordu. Hatta işte bile içerlerdi tüm gün, her gün. Bu da soruyu gündeme getirir, Orta Çağ'da yaşayan insanlar her zaman sarhoş muydu? Sürekli sarhoşken nasıl çalışabildiklerini, savaşlarını nasıl sürdürebildiklerini ve nasıl düzgün işlev görebildiklerini merak ettiriyor. Orta Çağ Deliliğine hoş geldiniz. Her yerde bira var ama içecek bir damla bile yok. on dört. Yüzyılda bira yapımı İngiltere'deki kasaba ve şehirlerde yaygın bir meslek olmuştu. Bira ev ve sokaklarda satılıyordu. Pazar günü alkol pazardaki tezgahlardan satın alınabilir ve panayır zamanında daha fazla bira yapılıp içilirdi. Alkol alımı ve tüketimi bir lüks değil, bir zorunluluk olarak görülüyordu. Daha zengin insanlar için hanlar vardı, kırmızı kırmızı şarap. İlk olarak on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda ortaya çıktılar, genellikle kasabalarda bulunurlardı ve zengin müşterilerine bakmak için çok sayıda personeli vardı. Hanın içinde tapsters ve chamberlains olarak bilinen barmenler müşterinin her ihtiyacını karşılarlardı. Ostler ve damat bile misafir atlarına bakmak için hazır bekliyordu. bin beş yüz yetmiş sekizde York hakimleri han sahiplerinin misafirler için en az altı güzel ve düzgün dürüst yatak bulundurması gerektiğini vurguladı. Bu insanlar tüccar veya profesyonel sınıflardan gelen varlıklı kişilerdi. bin üç yüz doksan yılında John Prine adında bir adam Oxford Üniversitesi'nden iş için Londra'daydı. O, Saint Benet's Parish'teki bir handa kaldı. O dışarıdayken odası soyuldu ve toplamda iki yüz şilinlik büyük bir meblağ bozuk para ve tahviller şeklinde çalındı. O zamanlar için büyük bir miktar ve bugünün parasıyla altı bin beş yüz pound'a denk geliyor. Bu da bu tür kuruluşları kullanan müşterilerin kalibresini gösteriyor. İş görüşmeleri genelde hanlarda yapılırdı. Teknik olarak ticaretin yalnızca vergilendirilip düzenlenebildiği pazarda yapılması gerekiyordu. Yine de bu, birçoklarının hanlarda sözleşme değiştirip kutlama içkisi içmesine engel olmadı. Çoğu sıradan insan hanlarda satılan şarap veya gösterişli yemekleri ödeyemezdi. Meyhaneler han ile sıradan bira evi arasında bir yerdeydi. Burada biraz daha parası olanlar bir kadeh şarap alabilirdi. Bir hacının dediği gibi meyhaneler esasen zenginler ve iyi şarap severler için içki mekanlarıydı. Londra'daki Paternoster Row'da her katta otuz koltuk bulunan iki katlı bir meyhane vardı. Lombard Caddesi'ndeki mutfakta alıntı, sekiz masa, sandalye ve sehpa, Ren, Gascon ve Malmsey şarabı fıçıları ve potları vardı. bin üç yüz otuzda Kral Dodo Edward, içki tüketimini azaltmak için krallıkta gereğinden fazla meyhane olduğu gerekçesiyle bir galondan az şarabın üç peniden aşağıya satılmaması gerektiğine karar verdi.
İş çıkışı içkiler mi? Bira evleri sıradan insanlar içindi. Zeminine sazlar serilmiş, gürültülü, kahkahalar, abartılı hikayeler ve müstehcen şarkılarla dolu karanlık, nemli ve bayat bira kokulu yerlerdi. Sadece halkın eğlencesi için var oldular ve arabacılardan marangozlara, çanak çömlek tamircilerinden denizcilere ve fahişelere kadar herkes ve herkesle tıka basa doluydular. Sıradan insanlar için biraya alternatif alkollü içkiler mevcuttu. Kaba elma şarabı İngiltere'nin batı ve güneyinde yoğun olarak üretildi. Geç Orta Çağ'da Sussex'teki Alkeston Malikanesinde her yıl beş yüz galonun üzerinde elma şarabı yapılırdı. Gündelik işçilerin ücretleri genellikle yiyecek ve içecekle ödenirdi. Güçlü bir bira, çalışanları motive etmek ve iyi beslemek için bir yol olarak görülüyordu. Bira ne kadar iyi olursa kalorisi de o kadar yüksek olur ve toprak sahipleri genellikle en güçlü birayı sunarak işçiler üzerinde savaşırdı. İşçilerin yüksek güçlü bira ile nasıl üretken kalabildikleri bilinmiyor. Biranın bir İngiliz köylüsünün günlük kalori alımının yarısını oluşturmuş olabileceği düşünülüyor. bin iki yüz seksen dokuzda Fering'deki Battle Abbey manastırındaki arabacılara sabahları çavdar ekmeği, peynir ve bira, öğle vakti balık, et ve daha fazla içecek, eve gitmeden önce akşamları daha fazla bira verildi. Yüz yıl sonra Nottingham'da bazı biçerdöverlere Lord'un çayırını biçmeleri karşılığında çorba, ekmek ve çeşitli etler ile bira ikram edildi. İçecek doldurmak için manastıra üç kez daha girmelerine izin verildi. Sonra vardiyalarının sonunda eve götürmek üzere bir kova bira verildi. Bira parası topluluk aktiviteleri her zaman ağır içme için iyi bir bahane olmuştur ve bu tür durumlarda bu hatta teşvik edilmiştir. Whitsun, Michaelmas ve Hoctide gibi dini ve mevsimsel festivaller, bazı yörelerde Scotel veya Leetel olarak bilinen kilise birası hayır geleneğini içeriyordu. Fikir, insanların birayı veya bira yapma malzemelerini bağışlayıp sonra onu bardakla geri almasıydı. Bu, bazen fakirlere hayırsever bağışlar olarak fon toplamanın bir yoluydu. on üçüncü yüzyılda Wiltshire'da, Deverills'te Scott birası üç gün sürdü. Son gün, köydeki herhangi bir bekarın kalan birayı ücretsiz olarak içmesi teşvik edildi. Tabii ki ayakta durabildikleri sürece. Toplu içme genelde kilise avlusunda olurdu ve kilise yetkilileri düzensizliğe yol açtığından sarhoş olaylarını dinsizlik olarak görürdü. Kilise birasını yasaklama girişimleri oldu ve rahiplerin katılması yasaklanmasına rağmen bu emir genellikle görmezden gelindi ve etkinlik rahiplerin de katıldığı kutsal binadan uzakta düzenlendi. Başpiskopos Langham alıntı yaparak bu ortak içme düellolarına katılan herkesin aforoz edilmesini talep etti.
Kapaklar, eşleşmeler ve göndermeler. İçmek doğumdan itibaren Ortaçağ yaşamının bir parçasıydı. Komşu kadınlar doğumda emeğe yardım eder ve içecek getirirlerdi. Bu, bu zorlu süreçte onları besleyip güçlendirmek içindi. Annenin şımartması adlı özel bir içecek hazırlanırdı. Bu içecek sıcak bira, şarap, şeker ve baharatlardan oluşurdu. Bu, kadının doğum sırasındaki gücünü sürdürmek için tasarlanmıştı. Doğum sırasında annelerin içki içmesi ve iyileşme süreçlerine yardımcı olması sürecin önemli bir parçası olarak kabul ediliyordu. Çocuk doğumlarında ebeveynlerin vaftiz töreninde konuklara içki sunması adettendi. Bugün olduğu gibi içki içmek evlilik kutlamalarının kabul edilen bir parçasıydı. Gelinin birası çoğu aile tarafından uygulanan bir gelenekti ve gelinin veya annesinin arkadaşları ve komşuları için bir parti bira yapmasını içeriyordu. Yakalama noktası içki için gereksiz yere çok fazla para ödemekti. Peygamberler mutlu çifte düğün hediyesi götürdüler. Gelenek İngiltere'de o kadar popüler oldu ki Bride's Ale kelimeleri gelinlik kelimesini oluşturmak için birleşti. Ancak kilise memnun değildi ve Bishop Langham'ın Scotales'in yasaklanması talebinden bir asır sonra Bridales Canterbury kiliselerinde yasaklandı. Pek çok çift yeminlerini veya evlilik sözleşmelerini bulundukları yerdeki tavernada değiştirdi. Ancak bu bir kadının kilise mahkemeleri önüne çekildiğinde keşfettiği gibi sorunlara neden olabilirdi. Görünüşe göre bir gece tavernada içki içerken bir adamla evlenme sözleşmesi yapmış. Kadın bir adamla içki içmenin onunla evlenme zorunluluğu anlamına gelmediğini savundu. Zengin bir kişinin ölümünde cenaze töreninde büyük miktarda alkol tüketildi. bin üç yüz on dokuz yılında Londra Southwark'taki Winchester Piskoposu'nun cenazesinde bin yüz galon bira tüketildi. Geçmişte insanlar vasiyetlerinde fakirlere içki dağıtılmasını isterdi. Böylece fakirlerin ölen kişinin ruhu için dua etmesi beklenirdi. Essex'teki Lee'den Stephen Thomas'ın vasiyeti bin dört yüz on yedi yılında okunduğunda ölümünden sonra on çuval maltın bira yapılması gerektiğini belirtmişti. Alıntı yaparsak, her fakir adamın bir galon bira alabilmesi için. Bazı vasiyetler sevdikleri için de alkol sağlardı. Örneğin bir dul kadına hayatının geri kalanı boyunca belirli bir miktar şarap sağlanabilirdi. Bir tane daha al. Kara ölümün ardından yaşam standartları ve ücretler toprak talebi düştükçe arttı. İş imkanları çoktu ancak boş pozisyonları doldurmak için yeterli insan yoktu. Birçok kişi köylerini terk ederek şehirlere göç etti. on beşinci yüzyılın başlarında İngiltere'nin güneyindeki bir zanaatkar bir günlük ücretiyle dört galon kaliteli bira alabiliyordu. Bu yüz yıl önce satın alabileceği miktarın üç katıdır. Fakir köylüler ve kasabalılar daha önce biraya para bulamadıkları için tereyağı, sütü veya kuyu suyu içerlerdi. Artık bira alabiliyorlardı ve her zamankinden daha fazla kişi alkol tüketiyordu. Bu, Sir John Fortescue'nun İngiliz köylülerinin ibadet için olmadıkça su içmediğini belirtmesine neden oldu.
Şeytan içki. Tıpkı bugün olduğu gibi fazla alkol kazalara, sorunlara, saldırganlığa, kavgalara ve hatta cinayetlere yol açabilirdi. Birçok yer insanların nehirlere düşmesini ve kavgalara girmesini önlemek için vatandaşlarına sokağa çıkma yasağı koydu. Birisi kötü bir şekilde sarhoş olduğunda eve ulaşmak da güvenliğin garantisi değildi. Oxfordlu John Astell çok sarhoş oldu ve elinde bıçakla yemek yerken öldü. Sadece uykuya dalmakla kalmadı, bıçağın üzerine düşerek göbeğinden yaralandı. Henry de Studley sarhoşken yatak odasında tökezleyip bıçağının üzerine düşerek hayatını kaybetti. Ve Oxford Coroner's Rolls'ta görünen bir çift var. Alıntı, Kral Edward'ın yirmi beşinci yılında Adam Gould ve karısı Marjorie bir hanede olmuş ve ölçüsüz bir şekilde sarhoş olmuşlar, yatağa gitmişler, mumu yanık bırakmışlar ve uykuya dalmışlar. Marjorie karnına kadar yanmış ve ertesi gün ölmüştü. Adam onu kurtaramadı ve zar zor kaçtı. Elleri ve ayakları kemiklerine kadar yanmıştı. William bin üç yüz otuz altı yılının bir Ağustos gecesi Londra'daki evinin merdivenlerinin başında sarhoş ve çıplak bir halde duruyordu. Maalesef William kendini rahatlatırken ayak basışını yanlış hesapladı, düştü ve oracıkta öldü. Aşırı alkol tüketiminde şiddet riski her zaman vardır. Arnold ve John'un başına gelen de buydu. Herkesin dediğine göre arkadaş ya da en azından dostlardı. Moses adlı bir meyhanede bin dört yüz yirmi yılında bir araya gelip içki içtiler. Kısa süre sonra kin alevlendi ve alkol nedeniyle Arnold John'un cariyesi hakkında biraz fazla kaba davrandı. Alınan John hançerini çekti ve arkadaşına saldırdı, onu meyhanenin zeminine çiviledi. Sonra Arnold bıçağını çekti ve arkadaşını bıçakladı, onu öldürdü. Orta Çağ'da içki ve sarhoşluk toplum tarafından kabul görüyordu. Sonuçta boşuna neşeli eski İngiltere denilmezdi. Orta Çağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Videoları beğendiyseniz abone olun. Gelecek hafta görüşmek üzere. O zamana kadar ve hepinizin harika bir hafta geçirmesini dilerim. Şerefe.